Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in sunduğu eğlence programı İbo Show'da sergilediği dans gösterileriyle adını geniş kitlelere duyuran Didem Kınalı, önceki gün Yalıkavak'ta görüntülendi. İş için gittiği Bodrum'da denizin ve güneşin tadını da çıkartan oryantal, formda görüntüsüyle dikkat çekti. Yoğun geçen sezonun ardından havaların da ısınmasıyla birlikte gösteri dünyasının tanınmış simaları, rotayı tatil beldelerine çevirdi. Kimi Muğla'nın turistik ilçesi Bodrum'a gitti, kimi İzmir Çeşme'yi tercih etti. Tatil sezonunu açan isimlerden biri de Didem Kınalı oldu. Önce sahne sonra deniz, annesi Selanik göçmeni bir oryantal, babası ise Yugoslav göçmeni ve darbukacı olan Kınalı, 6 Haziran 1986 tarihinde Gazi Osman Paşa'da dünyaya gelirken, Şişli Kuştepe'de büyüdü. İbo Show ile şöhreti yakalayan oryantal Didem, önceki akşam Bodrum'da bir mekanda sahneye çıktı. Muhteşem danslarıyla kendisini izlemeye gelenleri mest eden Kınalı, ertesi gün ise Bodrum Yalıkavak'taki Mia Beach'te objektiflere yansıdı. Kendini Ege'nin masmavi sularına bırakan Kınalı, sahne yorgunluğunu attı, telefonu elinden düşürmedi. Düzgün fiziği ile tüm bakışları üzerinde toplamayı başaran ünlü oryantalin, telefonunu bir an olsun elinden düşürmemesi dikkatlerden kaçmadı. 36 yaşındaki güzel, 300 binden fazla takipçisinin bulunduğu sosyal medya hesabı için de çekim yapmayı ihmal etmedi. Zor durumdayım. Son yıllarda maddi anlamda yaşadığı sıkıntılarla magazin gündemine gelen Didem Kınalı, Haziran 2020'de çalışamadığı için cipini satışa çıkardığı haberleriyle adından söz ettirmişti. 35 yaşındaki oryantal, şöyle konuşmuştu, biraz daha dayanabilirim ama hazıra daha dayanmaz. 4 aydır çalışmıyorum. Ama ileride ne olur, Allah bilir. Şu an çok şükür arabamı satacak bir konumda değil. Anneme, yeğenlerime ve kendime bakıyorum. O yüzden çalışmam lazım. Kınalı, Mayıs 2021'de yaptığı açıklamada ise koronavirüs pandemisi nedeniyle zor günler geçirdiğini belirterek, bir yıldır para kazanamıyorum. E-Devlet üzerinden evimin kirası ve faturalarımın ödenmesi için başvuru yaptım. Sağ olsun menajerim Haluk Şentürk bana yardım etti. Dans okulumu kapattım. Hiçbir gelirim yok, zor durumdayım. Allah sonumuzu hayır eylesin. CIPINI 485 bin TL'ye satışa çıkardı. Haziran 2021'de yeni bir açıklama yapan ünlü oryantal, henüz çalışamadığını ve bu nedenle cipini satışa çıkardığını açıklamış. Didem, ekonomik sıkıntılar yaşadığı için cipini bir otogalerisine bıraktığını söylemişti. Kınalı'nın ünlü bir galerinin internet sitesinde 2012 model aracını 485 bin TL'ye satışa çıkarıldığı öğrenilmişti. Sözleşmesi bitti, çıkmıyor. Didem Kınalı, geçtiğimiz ay ise kiracısından dert yandı. 36 yaşındaki oryantal, kiracım 30 ila 40 bin TL kira bedeli olan evime 2600 TL kira veriyor. Bu ay sözleşmesi bitmişti. Ama hala çıkmıyor, bir de başkasına kiraya veriyor diyerek sitem etmişti.